Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuzda yazalım. 3. sınıf öğrencilerinde hızlı okuma ve okuma alışkanlığı. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün 3. sınıf öğrencimiz Alya ile beraber olacağız. Özellikle küçük öğrencilerde hızlı okuma eğitiminin faydasız olduğunu iddia edenlere özellikle bu eğitimin ne kadar faydalı olduğunu göstermek amacıyla küçük öğrencilerle canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar büyük bir problem bu. Velilerin küçük öğrencilere kitap okuma alışkanlığı oluşturamaması ve yeni özellikle son dönemdeki pandemiyle beraber öğrenciler pandemiyle beraber tamamıyla tablete ağırlık verdiler. Ders çalışmak istemiyorlar, kitap okumak istemiyorlar. Bunu nasıl ters çevirebiliriz? Kitap okuma alışkanlığı nasıl oluşturabiliriz? Bunun üzerine konuşacağız. Konumuzu davet edelim bakalım. Evet arkadaşlar. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim Ali. Evet. Havva Hanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Bugün özellikle Aliya, bu arada arkadaşlar Aliya'nın soy ismi de Balcı, benim soy ismim de Balcı ama Aliya benim akrabam değil. Özellikle <laughs> belirtmek istiyorum, aynen öyle. Üçüncü sınıf öğrencilerimizde hızlı okuma ve kitap okuma alışkanlığının çocuklarda oluşturulmasıyla alakalı konuşacağız. Evet Aliya'cığım, seni tanıyalım bakalım. Kaça gidiyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben Alya Balcı, 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum.
Evet. Evet Aliya'cığım, başlangıç kelime sayın, bitiş kelime sayın, başlangıç anlam oranı, bitiş anlam oranı neydi?
Başlangıç kelime sayım 70'ti. Kelime anlama oranım da %10'du.
Hı hı.
Şimdi kelime sayım 680, anlama oranım da %100.
Gayet güzel. Üçüncü sınıf öğrencisinde 600 kelimenin üstüne çıkan çok nadir. Nadir demiyorum, çok nadir öğrencilerden bir tanesisin. Seni tebrik ediyorum Alya'cığım. <laughs> Evet. Bu tabii bir tanesi Havva Hanım size veriyorum. Çünkü bende veli çok önemli. Çok ilgili bir velisiniz. Takip sisteminiz, ondan sonra raporları düzgün bir şekilde her gün almanız, sorularınız olduğunda hemen anında sorup sorunu, problemi çözmeniz. Bunlar benim için çok değerli. Yani ben ne kadar tecrübeli bir öğretmen olsam da onunla, aileyle yaşayan sizdiniz. Benim verdiğim görevleri yaptırtacak olan sizlerdiniz. Bu anlamda sizi tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, 6 haftalık bir süreç geçirdik Alya ile beraber. İlk 3 haftasında göz kaslarımızı geliştirdik. İkinci 3 hafta okuma stilleri beraber kitaplar çalışma yaptık. Ve bu 6 haftalık süreci sonunda 680'e çıktı Alya. Evet, eğitim sana ne kadar Alya? Anlat bakalım bize.
Öğretmenim şöyle normal derslerimi yaptıktan sonra böyle 400 sayfa kitabı okumak için heyecanlanıyorum. Mutlu oluyorum. Artık çok kolay bitirebiliyorum kısa sürede.
Evet. 400 sayfa deyince aslında kulağa imkansız bir rakammış gibi geliyor. Bizi dinleyenler de muhtemelen bunlar ne sallıyor yahu diye elinden <laughs> geçiyorlardır diye düşünüyorum. Bu tabii arkadaşlar böyle gökten zembille inen bir şey değil. Maalesef bizim genel yapımızda bir kolaycılık var. Bu gördüğünüz arkadaşlar kolaycı değil. Zorlukları göğüs gerebilen ve aynı zamanda benim verdiğim görevleri 2 saatlik göz egzersizlerini çok rahat bir şekilde yapıp sonuçlarını bana atıp da geri dönüt almalarını bilen insanlar. Bu anlamda bu kolay bir şey değil. Ama zor da değil. Günde 2 saatten bahsediyoruz. Bu 2 saatlik yapmak Alya ilk başta sana zor gelmiş olabilir ama sonrasında herhalde 400 sayfayı okumak birden kolay olunca herhalde keyif aldığını fark etmişsindir diye düşünüyorum. Biraz bahseder misin?
Evet, çok keyif alıyorum. Hatta böyle hızlı okumak değil de böyle yavaş yavaş okumak istiyorum. İşte
Evet.
ama Da çok eğlenceli geliyor artık bana kitap okumak. Daha da eğleniyorum kitap okurken.
Süper. Evet Havva Hanım, size gelelim. Biraz siz bahsedin. Bu süreç nasıl geçti? Neler yaptınız? Aliye eğitim neler kazandırdı? Şöyle bir başlayın bakalım.
Şöyle, bu eğitimi almak isteyen çok fazla bana da soran kişiler oldu. Bu eğitimde aile çok önemli gerçekten. Çünkü çocuğu ilk başta motive etmek gerçekten zor. Biz ilk bir hafta inanılmaz derecede size yazdım. Böyle mi olması gerekiyor? Bizim çocuğumuz mu böyle? Gerçekten söylediğinizde ilk bizim bile gözümüz korktu. Yapabilecek mi? Göz egzersizlerini yapabilecek mi? Hatta gözlerinin videosunu attım size defalarca. Böyle mi olacak? Aliye bir an acaba yapamayacak mıyım dedi. Herkes benim gibi mi anne, öğretmenime sor. Ama sonra ilk bir hafta geçtikten sonra artık yavaş yavaş göz egzersizleri de hızlandı. Sonra ilk 3 hafta zaten belirli göz kaslarını çalıştık. Belirli programlarla günlük liste attık size. Tabii ki belirli bir disiplin gerektiriyor. Bir gün bile aksattığınızda bu eğitim sekteye uğrayacaktı. Günlük size aktardık elimizden geldiğince. İkinci 21 günü açıkladığınız gün bana 400 kitap, 300 kitap alıyoruz Havva Hanım dediğinizde nasıl yani kalan 21 günde mi dedim. Yani ben inanamadım şahsen. O 300 kitabı alırken ben de bir veli olarak çocuğuma nasıl kitaplar seçmem gerektiğini keşfettim. Hani size de bundan bahsetmiştim. Ben hep çocukların işte klasikleri okuması gerektiği belirli bir kalıplarda eğitim almaya alıştığımız için çocuğa bunları zorla bir şekilde okutturuyorduk. Ama 3. sınıf kitapları, 2. sınıf kitapları farklıymış. Keyifli kitaplarmış. Hatta kardeşi var, 1. sınıfa geçecek. Ben de paragrafmatik yapabilir miyim? Anne bana da kitap alır mısın? Beni de yazdırır mısın diyor. Şimdiden onun sözünü verdim ona. Önce bir okuma yazma öğrenmen gerekiyor dedim. Hatta bu özel hissetme hissi de çok iyi geldi. Sonrasında Alya'nın denematik sınavları var. Orada anlayıp da anladığı halde yanlış yaptığı şeyleri düzelttiğini fark ettik. Her hafta girdiği kitap özeti sınavlarından yazılı da olsa test de olsa 85'leri 100'e çevirdi. Bu inanılmaz derecede onun için hadi ver bir 400 sayfamı okuyayım da bitireyimi artık 35-40 dakikaya çekti. Bu 400 sayfa da bu arada bir kitaptan okunmuyor. 3. sınıfta belki 10-15 kitaptan 400 sayfa okuyor. Yani aynı gün 10 veya 15 kitap okuyor arka arkaya. Ve o hikayeleri aklında tutabiliyor. Ben sorduğumda hangi sayfadan geçtiğine yeri geliyor ben yetişemiyorum. Ama o hikayenin karakterlerini, bu 5N1K'ları benden iyi buluyor.
<laughs> Evet. Alya'nın çok güzel bir huyu var. Çok tatlı geldi bana o özelliği. Arkadaşlar Alya sorulara geç cevap veriyor. Ama sanki cevap vermeyecekmiş gibi hissediyorsunuz ama o kadar detaylı cevap veriyor ki şoka giriyorsunuz. Nasıl ya? Bir, hani en azından şöyle bir yarısını cevap versin. Şükredeceksin moda sokarken birden ayrıntısıyla cevap verince bu kadar öğrencim var. Aralarında hiç senin gibisini görmedim yani. <laughs> Değişik bir tarzın var ama çok tatlısın. Öncelikli olarak denematikten bahsedelim. O denematiğin ne olduğunu bilir insanlar. Arkadaşlar bir yayın evi var. Her hafta bir sınavı yapıyor. Bu deneme sınavındaki sonuçlardan bahsetti Havva Hanım. Bu deneme sınavlarında eskiden soru köklerindeki işte değinilmemiştir, varılamaz gibi soru tiplerini eskiden kaçırıyormuş. Ya da matematikteki soru köklerini çok iyi anlayamıyormuş. Artık şu anda fulluyor diyor Havva Hanım. Bu anlamda tebrik ediyorum. Şimdi özellikle algı konusunda sıkıntı yaşayan veliler var. Okuduğunu anlamıyor hocam. Bana gelen ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf öğrencilerin velileri ya da beşinci sınıf öğrencilerin velileri hep bunu söylüyor. Bu eğitim algı oranını arttırıyor mu? Ya da hiperaktivite konusunda ya da hiperaktiviteyi birazdan alalım. Algısını arttırıyor mu öğrencilerin? Evet, dondu. Dondunuz. Heh. Kendi internetinizi açmanız lazım. Yoksa da donarız. Evet. Bu arada bir sorulara bakalım. Hocam paragrafta zorlanıyorum ama korkuyorum, ne yapacağım? İşte bundan bahsediyoruz. Yani paragraf ta hızlı okuma. Şimdi çocuklardaki o kitap okuma alışkanlığından bahsediyoruz. Bunların aynısını yks, dgs, ales, kpss öğrencilerinde de paragrafta uyguluyoruz. Zaten videolarda izliyorsunuz. O yüzden bunlar çok değerli. Ama doğru yerden alındığı zaman bu eğitim çok değerli arkadaşlar. Eğer tecrübesizlikten kaynaklanan bir problem yaşayabilirsiniz. O yüzden tecrübe çok önemli bu eğitimde. Evet, biz de 3. sınıfız. Hocam sevmiyor kitap okumayı. İşte ondan bahsediyoruz. Sonuna kadar dinle. İnşallah Havva Hanım katılmaya devam ederse. Biz de yarın başlıyoruz. İnşallah darısı demiş. Evet, hayırlısı olsun. Benim kızım da 3. sınıf, çok zorlanıyoruz. Evet. Arkadaşlar işte eğer öğrenci hecelemiyorsa çok rahat bu eğitimi alın. Heceliyorsa biraz zahmetli oluyor. Ama nihayetinde biraz daha uzatıyorum eğitimi ve heceleyen öğrencileri de bu eğitimi alabiliyor. Yani nasıl? Hecelemeden kelimeye geçiyoruz, kelimeden 3 kelime geçiyoruz. Ama hecelemeyen öğrenci çok rahat bu eğitimi alabilir.
Evet, dahil olmak isterim demişsin. Genel soruları arkadaşlar ya da bilgilendirme videolarını DM'den atıyorum. Canlı yayın bittikten sonra yazın bana hocam bilgi almak istiyorum diye, ben size detaylı bilgileri atarım. Ama onun haricinde eğer özel bir soru ya da spesifik bir soru sormak istiyorsanız buradan sorun, cevaplayabilirim. Evet, Havva Hanım'ı ben tekrar dahil edeyim. Evet, harika anne, harika kızı. Evet, geldi, internetinizi açmanız lazım.
Açtım aslında, açıktı.
Tamam. Şimdi önemli değil.
Kusura bakmayın.
Algı konusundan bahsetmiştik. O soruyu sormuştum. Öğrenciler, özellikle küçük öğrencilerin veli algı konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar. Hocam okuduğunu anlamıyor, anlatamıyor gibi, sıkıyorlar gibi gibi bir sürü soruları var. Bu konu hakkında ne dersiniz? Bu eğitim buna katkı sağlıyor mu?
Tabii. Şöyle ilk başta okuduğunda bana şunu rica etti. Anne sayfa sayfa gidelim mi? Çünkü hızlı okuduğunda kendinden de emin olması zaman aldı. Ben ona sayfa sayfa, tamam anneciğim, önce bana bir sayfayı anlat. Sonra biz 50'ye geçeriz, 100'e geçeriz, 400'e geçeriz diye benim motivelerimle. Sonra bir baktım bir gün bana bir hikaye, bu da üçüncü gün yani bir gün dedi. Üçüncü gün bana bir tane böyle 40 sayfa bir hikayeyi okudu. Elime verdi. Şimdi ben sana anlatıyorum dedi. Takır takır anlattı. Sonrasında hikayeyi benim okumam Alya'dan çok daha fazla zaman aldı. Ama şimdi ben Alya'nın hızına yetişmeye çalışıyorum. Okuduğunda artık farklı detaylara dikkat ediyor. Mesela isimleri, karakterleri, orada ne anlatmak istediğini, normal bir şey okurken de ya da normalde de hızlandığını fark ettim. Mesela matematik sorularını hızlı çözer Alya ama artık hem bilip hem hızlı okuma eğitimi aldıktan sonra normal sınav süreleri bile yarıya indi. Yani tak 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 diye matematik çözebiliyor artık.
Süper, süper. Evet, şimdi zaten hiperaktiviteden bahsedecektim. Mithat diye bir sayfa demiş ki kızım aşırı hiperaktif hocam. 2 saat aralık bu egzersizler arkadaşlar parçalayabilirsiniz, bölebilirsiniz. Bunda problem yok. Ama hiperaktivite konusunda sıkıntı yaşayan birçok velimiz var. Bununla alakalı da sormak istiyorum size. Evet, Alya hiperaktif bir öğrenci değil ama yerinde duramayan bir sürü öğrencimiz var. Dün mesela Zeynep diye bir öğrencimiz vardı. Onunla ben zaten bizim derslerimiz 15-20 dakika falan sürüyor. O 15-20 dakikada oturmadı. Hiçbir dersimizde. Ve Zeynep'in işte fotoğrafını paylaştım. Önündeki o kitaplar aynısından Zeynep'te de var.
Yani hiperaktivite konusunda arkadaşlar bu eğitim katkı sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Bir defa sağ beyni geliştiriyoruz. Yani aslında farkında değiliz. Tabii öyle bir taksimetre yok. Sağ beyin ne kadar gelişiyor, sol beyin ne kadar gelişiyor ama gelişiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar sağ beyin, sol beyin var. Sol beyin daha çok sözel kısma, sağ beyin biraz daha görsel hafızanın gelişimiyle alakalı bir bölüm. Biz aslında gruplar halinde okumayı alışkanlık haline getirince sağ beyin gelişiyor. Ve böylece hafıza da gelişiyor. Ve aynı zamanda çocuk daha fazla odaklanıyor metne ve o zaman da sıkılmıyor. İşte biz hani hep diyoruz ya hiperaktif çocuk. Aslında sıkılıyor çocuk. Sıkıldığı için de keyif almıyor. Keyif almadığı için de hopluyor, zıplıyor. Aynı şeyi biz de yaşıyoruz, öyle değil mi? O yüzden bu hiperaktif çocuklar konusunda ne dersiniz? Siz de aynı zamanda bir sağlıkçısınız. Buyurun.
Zaten şu anda pandemi döneminde çocuklar yeterince eskiye göre bile enerjilerini boşaltamadıkları için şu anda bütün çocuklar aynı şekilde. Ev çocuğu oldular. Bu kadar hareketliyken okullar evde, her şey evde. Artık normal kapasitelerini bile yarıya indirdiler. Alya normalde kurallara uyar asker gibidir. Ama Alya inanılmaz hareketli bir çocuktur. Alya ders varsa oturur. Yani Alya'nın o kitapları ben amuda kalkarak okuduğunu biliyorum. Yani kitapların kendi de gülüyor. 3'te birini o pozisyonda okur. Alya sandalyelerin altına, masanın altına girerek okur. Ama biz ilk hafta da size söylemiştim. Acaba hani yapabilir mi arka arkaya da gerçekten sizin de bana öneriniz olmuştu. Eğer zorlanıyorsa 30 dakikayı 20 dakika soğutmadan gün içine bölerek ilk başta biz ürkmemesi için, çünkü o yani davranış haline getirmek bir şeyi çok zor. Öğrenmek başka, davranış başka. Siz bu konuda benden iyi biliyorsunuz. Onu yapması zaman aldı. Ama burada ne çocukla kavga ederek, bunu gün içine bölerek rahatlıkla yapabildik. Çocuğun nasıl okuyacağına ben karışmadım şahsen. Çünkü zaten bu çocuklar doğru düzgün ilkokul göremediler. 3. sınıfta sadece bir sene aktif okul eğitimi oldu. O yüzden onların nasıl okuyacağına saygı gösteriyorum. Yeter ki okusun. Enerjisini atarak okusun. Ama benim için okuduğunu anlamaya başlaması önemli. Yöntemlerine karışmıyorum. Yeter ki görevini yapsın, enerjisini atsın. Belki kitap okumadan önce biraz idman yaptırılabilir. Ben çocuklarıma evde aşırı egzersiz yaptırırım. Önce yorarım, bitiririm. Ondan sonrasında rahatlayıp o enerjilerini atıp da kitabın başına oturturum.
Evet.
Biraz veli kaynak.
Eskiden nasıldı peki? Hızlı okuma eğitiminden önce kitap okuma alışkanlığı nasıldı? Kitaplara bakış açısı nasıldı?
Alya kitap okumayı sever ama hep böyle kısa kısa kitaplar olsun isterdi. Yani böyle daha hikaye, daha mutlu sonla biten, daha böyle pembe panjurlu kitaplar gibi. Ama şimdi Alya'nın hikaye anlayışı değişti. Artık onun için bir kitabın öncelikle kalın veya ince olmasının hiçbir önemi yok. O kitaba bakardı. Bu kalın bir kitap, bunu bana verme anne derdi. Veya bir şey uzunsa anne sen bana okusana derdi. Şimdi o bana okuyor uzun bir şey olduğunda. Olduğunda ben yetişmeye çalışıyorum. Anne sen hala orada mısın? Ben sayfayı bitirdim, seni bekliyorum. Yani bana bu ukalalığı bile inanılmaz hoşuma gidiyor. Kendime özgüven kattı. Ve bu benim bir çocukta en çok istediğim şey. Ben ona yetişmeye çalışıyorum. Bu bana onur veriyor.
Süper, süper. Evet, demiş ki hocam ben yeni takibe başladım. Okuduğunu anlama konusunda neler yapabiliriz? İkizlerim var. Kaça gittiğiyle alakalı DM'den yazın. Bilgileri atayım. Onun üzerine konuşuruz. Ücret konusunu DM'den yazın arkadaşlar. Okuduğunu anlıyor ama yavaş okuyor diye düşünüyordum. Hep şimdilerde okuduğunu anlatacak seviyeye gelemiyor. Aynı sayfayı defalarca tekrarlıyor. 150 sayfa kitabı 2 haftadır bitmiyor. Evet. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Şöyle bize her hafta bahsetmiştim kitaplar veriliyor diye. Biz 60 sayfalık ya da maksimum 100 sayfalık bir kitabı o 7 gün içerisine bölüyorduk. O 7 günde artık ilk baştaki sayfaları unutuyordu. Ben hikayenin başını okuyordum. Benim 3 tane çocuğum var ve ben bir ebeyim. Zaten aktif çalışıyorum. Akşam eve geldiğimde 3 çocuk artı Alya'nın ödevleri şeklindeydik. Ama şimdi Alya günde 400 sayfayı maksimum 35 dakika, yani 40 dakikayı bulmuyor. Eğer bir şeyle ilgilenir bir soru cevap yaparsak bitiriyor. Ve 400 sayfayı arka arkaya bitirmesinde artık hiçbir sorun yok ki 100 sayfa veya 65 sayfa ver bir bakayım dediği bir süre haline döndü. Yani 20 dakikada 100 sayfalık bir hikayeyi okuyup bu da buymuş diyebiliyor bize rahatlıkla. Yani 15-20 dakikayı geçmiyor 100 sayfa.
Evet, hatta bugün sordu bana. Öğretmenim dedi 400 sayfayı okuyacak mıyım dedi bugün dedi. Tabii dedim. Ondan sonra hiç sesini çıkarmadı. Muhtemelen gitti, bilmiyorum onu. <laughs>
Burada gerçekten aile faktörü de çok önemli. Yani ödevleri takip etmek, sizin buradaki günlük kontrolleriniz de çok önemli. Yani öğretmene bilgi verme zorunluluğu da çocukta bir disiplin oluşturuyor. Yani çocuklar disiplini sevmez gibi gözükse de disipline muhtaçlar. O yüzden burada bir öğretmen faktörü, bir kontrol faktörü de onlar için çok önemli. Günlük kontroller bizim için çok önemli oldu.
Evet. Hocam gözde yavaşlama olduğunu ne yapmalıyız demiş. Evet.
Evet, en sevdiğim kısma geldik şimdi. Okuduğu kitapları görebilir miyiz? 21 günde okuduğu kitap.
Ki setlerin içinde bazı kitaplar.
10 tane.
Bir de özellikle şeyi söyledi. Ben heyecanlandım öğretmenimin sınavında. Ben 780 kelime okuyorum aslında dedi. Onu da dipnot olarak söylemek istiyorum.
<laughs> Süper, süper. Doğru, doğru. Yani kendi başınıza yaptığınızda daha heyecansız yapar. Daha olur. Evet. İş. Evet. Neredeyse bina yapacaksın Aliye. Burada.
Anneciğim sen de orada durabilirsin.
Çok, çok güzel. Çok güzel. İşte arkadaşlar yani bu 40 günde olabiliyor. Yani bu çok önemli. 42 günde olabiliyor. Çok uzun bir süre değil. Evet, çok kısa bir süre de değil. Yani günde bunu başarmak, yani bu zaman çok rahat ayrılabilir diye düşünüyorum. Yani belki de 5 yıllık, 4 yıllık işte ilkokul hayatında başarılamayan şeyi 42 günde başarıyoruz. Belki liseye kadar okuma konusunda sıkıntı yaşayan, hatta üniversiteye kazanmasına rağmen işte paragraflarda sıkıntı yaşamasına rağmen üniversiteye kazandıktan sonra da yine sıkıntı yaşayan bir sürü insanlar var. Yani belki de 5-10 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık ne yapıyoruz? 42 günde değiştirmiş oluyoruz. Bu yanlış okuma stilini değiştirmiş oluyoruz. Evet, tebrik ediyorum öncelikli olarak ikinizi de. Umarım ilerleyen safhalarda hep böyle kitap okursun Aliye. Eğer böyle okumaya devam edersen zaten paragraflarda sıkıntı yaşamazsın. 4. sınıf diyorsun, bursluluk sınavların olacak. Ondan sonra
Benim bunu 3. sınıfta aldırmamın en büyük nedeni 4. sınıfta Aliye'yi bursluluk sınavlarına sokmam. Çünkü pratiği ancak bu şekilde yapabiliriz. Pandemide şu anda pratik yapılabilecek çok fazla seçenek yok. Bir de ilkokul seviyesinde verilmesini çok önemli buluyorum. Okuma alışkanlığını daha yeni kazanıyorken bunu davranış haline getiren bir çocuğun daha ileriki bir yaşa göre fark atacağını düşünüyorum.
evet. Evet, bu eğitim özellikle veliler sizi dikkatle dinliyorlar. Bu eğitimi onlara tavsiye eder misiniz? Neden? Ya da bir veli eğitimi alırsa ne gibi zorluklarla karşılaşır? Ya da zorlukla karşılaşır mı? Yaptırtma konusunda sıkıntı yaşar mı? Evet, bir veli gözüyle ne demek istersiniz? Son sorumuz olsun bu.
Şöyle, ilk başta çok zor. Çünkü normal okul ödevleri dışında artı 2 saat zaman ayırıyorsunuz. Kabul aşaması var bunun önce çünkü. Her şeyde olduğu gibi burada bir kabul aşaması var. Aşama aşama gidiyor. Yani giriş, gelişme, sonuç. Giriş kısmı biraz zor ama gidecek olan sonuç hayatını bu kadar kolaylaştıracaksa bu 42 güne hayli hayli değer diye düşünüyorum. Bunun zaten ilk 21 günü bir tık daha zor. Bunu davranış haline getirdikten sonra ikinci 21 gün bunun ustalığını yapıyor gibi oluyorsunuz. Sonuç kısmında da benim için ne kattı derseniz Alya artık benim ona bakmama gerek kalmadan ödevlerini yapabiliyor. O 42 günlük zorluk artık benim gözümde hiçbir şey. Helali hoş olsun.
<laughs> Süpersiniz. Çok teşekkür ediyorum canlı yayına katıldığınız için. Beni kırmadınız. Umarım bahtın açık olsun Alya'cığım. İstediğin yerlere gelirsin inşallah. Kendinize çok iyi bak Alya'cığım. Havva Hanım, siz de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Şimdi.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
akşamlar. Hoşça kalın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.